Antalya'da boşanma aşamasındaki eşi ve iki çocuğunu ekmek bıçağıyla rehin aldığı öne sürülen şüpheli polisin ikna etmesi sonucu eyleminden vazgeçti. Kendisini aşağılık, şerefsiz ve şahsiyetsiz olarak tanımlayan şüpheli, polis aracına bindirilirken, karakola götüre götüre evde bıçak kalmadı. Son bir ekmek bıçağı vardı, onu da götürün sözlerini sarf etti. Polisi alarma geçiren olay, Muratpaşa ilçesi Kızılarık mahallesinde 4 katlı apartmanın ikinci katında yaşandı. Edinilen bilgiye göre, 3 kız babası Mehmet Ü ile boşanma aşamasında olduğu belirtilen eşi Esma Ü tartışmaya başladı. Tartışmanın alevlenmesi üzerine Mehmet Ü, önce evin camlarını kırdı, ardından iddiaya göre ekmek bıçağıyla eşi Esma, 5 yaşlarındaki M.Ü ve ortanca kızı M.Ü rehin aldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık ekibi ve itfaiye sevk edildi. Belirtilen adrese gelen ekipler, yaklaşık yarım saat süren ikna çalışmasıyla Mehmet Ü'yü eyleminden vazgeçirdi. Evden ekipler eşliğinde çıkartılan Esma Ü ve iki kızı kontrol amaçlı ambulansa alındı. Mehmet Ü, eşini ve çocuklarını rehin almadığını da savunarak, "Ne rehin alması ya? Ben ailemi rehin almadım. Aç abi kapıyı gidelim. Ben aşağılık, şerefsiz, şahsiyetsiz birisiyim," dedi.